Son dönemlerin en popüler dizilerinden birisi olan Yargı'nın sezon finali günü geldi ve çattı. Son birkaç bölümdür izleyicilerin aklındaki en büyük soru işareti olan Ceylin kimi öldürmüş olabilir cevabı ise sezon finalinde belli oldu. Bildiğiniz üzere Türk televizyon sektörü uzun süredir aradığı yeni kanı Yargı dizisiyle buldu. Dizinin başarısında daha önce partner olan Pınar Deniz ve Kaan Urgancıoğlu'nun kimyasının payı çok büyük. Fakat son birkaç bölümdür izleyicinin dikkatinden kaçmayan ve hatta sinirlendiren olaylar yaşandı. Bunlardan birisi Ceylin ve Ilgaz'ın boşanması, diğeri ise altı aylık zaman atlaması sonrası Ceylin'in katil olduğunu gösteren sahneler. Bebek hayali kuran Ceylin'in Çınar'ı babasının katili olduğunu düşünmesi ve Ilgaz'ı da onu korumakla suçlaması ikilinin evliliğini bitirmişti. Ardından gelen altı ay sonra yazısı Ceylin'in kanlı tişörtü ve bıçağıyla Eren'e yakalanması dizinin gidişatını değiştirmişti. Şimdi ise akılları kurcalayan sorulardan bir tanesine daha cevap geldi. Ceylin kimi öldürdü? Bu sorunun da ihtimali başa baş giden iki isimden birisi Çınar ve Yekta. İzleyicinin aklına gelen bir diğer ihtimal ise Serdar veya Ilgaz. Eren'i Ceylin'e olan sert davranışları ise Ceylin'in ikisinin ortak tanıdığı ve sevdiği birini öldürmüş olmasını akıllara getiriyor. Ceylin'in şoktan çok sakin davranışları ve Eren'in kendisini yakaladığını bilmesine rağmen cinayette kullanılan bıçağı saklaması ise akıllara acaba Ceylin birinin suçunu mu üstlendi sorusunu getiriyor.